Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar, bugün Konami'nin resmi açıklamasını, oyun bakıma girdi. Sunucular çöktü arkadaşlar. Konami Ronaldinho getirdi. Kampanya, giriş kampanya ödüllerini falan getirdi. Lakin 15 dakika arayla oyun açıldı. Saat 2'de de açılmıştı oyun arkadaşlar ama 15 dakika arayla tekrardan kapandı arkadaşlar. 15 dakika bir ara verdi Konami. Şimdi arkadaşlar Konami'nin resmi açıklamasına geçelim. Bakım uzatıldı. Bu bilgilendirmeyi sizlere bakımın uzatıldığına dair bilgilenmek için yayınlıyoruz. Yeni bitiş tarihi ve saat şu şekilde 23.10, yani 23 Ekim saat 10'da arkadaşlar açılacakmış. Vermiş olduğumuz her türlü rahatsızlıktan dolayı özür diliyor ve kullanıcılarımızdan hizmet kaldığı yerden devam edene kadar biraz daha beklemenizi rica ediyoruz diyor. Bu rahatsızlık nedeniyle özür dilemek için şu an bazı telafiyi göndermeyi planlıyoruz diyor. Bu daha fazla ayrıntı için daha sonra tekrar göz atabilirsiniz diyor. Arkadaşlar bundan yani bugün arkadaşlar oyunun açılacağı gün 300 MyClub parası telafi ödülü vermişti. Bir gün uzatıldı. Bugün de yani bir gün uzatılıyor. Yani gene 300 MyClub parası gelebilir. Yani bunu diyebilirim arkadaşlar. Telafi ödülü olarak Konami 300 MyClub parası bizlere verebilir. Tahmin yapıyorum tabii ki de, kesin bir bilgi yok. Konami'de de zaten resmi bir bilgisi yapmamış telafi ödülü olarak. Şöyle baktığımızda bilgilendirmeyi de gördünüz arkadaşlar Konami'nin resmi bilgisini. Yani saat yarın 10'da açılacak diyor. Bir gün uzatıldı. İnşallah yarın da bir sıkıntı çıkmaz. Biliyorsunuz online maçlar açıldığı için online maçlarda sıkıntı çıkmış. Onun için bakıma girdi arkadaşlar. Biliyorsunuz dev çekilişimiz de devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olup like atıp yorumlara da katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Cansınız, kralsınız diyorum.